Edale o, dale dale o, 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 le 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 le, o, o, le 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 le, a, a, le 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 le, o, o, le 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 la, le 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 la, le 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 le. Koyduk yine Beşiktaş'a, hem de baba ocağında. Olamazsın rakip asla, senin dengin Bursa Ankara. Beşiktaş'ım al ağzına, o o, alınca bağırma ama a a. Beşiktaş'ım al ağzına, o o, alınca bağırma ama. Koyduk amına, koyduk amına. Soğan ekmek yiyormuş, ete para vermiyormuş. Kadıköy'e geldiğinde nedense hep domalıyormuş. Fenerbahçe ne yapıyormuş? O o, götünüzden sikiyormuş. Ah ah, Fenerbahçe ne yapıyormuş? O o, götünüzden sikiyormuş. Çarşı göt olmuş, çarşı göt olmuş. Maçtan sonra ağlamayı, hakemlere sığınmayı unutmadık kupaları, hastaneye taşımayı, cimboma maç satmaları, o o, Karadeniz'e yatmayı, a a, cimboma maç satmaları, o o, Karadeniz'e yatmayı. Şerefsiz Beşiktaş, şerefsiz Beşiktaş. Oley oley, oley oley o, oley.